Orada kenarda.
Görüyor musun? Şu anda. Ha?
Baba ama bebek olana ben
Nasıl
yiyor?
İsmim Şahin Afşin. İzmir Doğal Yaşam Parkı Şube Müdürüyüm. Serinlemeleri için çeşitli etkinliklerimiz var. Bizim mutfak kısmında da diğer arkadaşlarımız, biyolog arkadaşlarımız, ziraat mühendisi arkadaşlarımız diyetlerini oluşturuyorlar mutfak bölümünde. Onlar ve yaz ve kış olmak üzere diyetlerini oluşturuyorlar. Aynı zamanda bizim tropik merkez var. 2300 metrekarelik bir kapalı bir alan. Yazın ve kışın 26 derece.
Canan Gökdağ, Kocaeli'den geldik. İyi oldu, çok sevdik sıcak olmasına rağmen bunalmıyoruz. İstanbul'dakine gittik ama burasıyla kıyaslamıyoruz. Bir de fiyat olarak çok uygun geldi bize. Çocukların çok ilgisini çekti.
Çınar Yılmaz.
Whitney Yılmaz.
Nereden geliyorsunuz?
Hollanda'dan. Çocuklar çok beğendi geçenki geldiğimizde. O yüzden bu sefer bir daha geldik ve burada çok hayvanlar, çeşitli hayvanlar olduğu için ve hepsini görebildiğimiz için bir daha geldik.